Ne güzel şey hatırlamak seni Ölüm ve zafer haberleri içinden Hapiste ve yaşım kırkı geçmişken Ne güzel şey hatırlamak seni Bir mavi kumaşın üstünde Unutulmuş olan elin ve saçlarında Vakur yumuşaklığı canımın içi İstanbul toprağının İçimde ikinci bir insan gibidir Seni sevmek saadeti Parmakların ucunda kalan kokusu Sardunya yaprağının Güneşli bir rahatlık ve etin daveti. Kıp kızıl çizgilerle bölünmüş sıcak, koyu bir karanlık. Ne güzel şey, hatırlamak seni, yazmak sana dair. Hapist, hapiste sırt üstü yatıp seni düşünmek. Filanca gün, falanca yerde söylediğin söz, kendisi değil, edasındaki dünya. Ne güzel şey hatırlamak seni. Sana tahtadan bir şeyler olmalıyım yine. Bir çekmece, bir yüzük ve üç metre kadar ince iplikle dokumalıyım. Ve hemen fırlayarak yerimden, penceremdeki demirlere yapışarak, hürriyetin süt beyaz maviliğine, sana yazdıklarımı bağıra bağıra okumalıyım. Ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinden, hapiste ve yaşım kırkı geçmişken.